NCM Investment YouTube kanalından herkese merhaba. Yeni haftada haftalık yurt içi bültenimizi konuşmak için NCM Araştırma Birim Müdürümüz Samet Akdağ'la beraberiz. Samet, iyi haftalar, hoş geldin.
Merhaba Bahriye, iyi haftalar herkese.
Teşekkürler. Samet, piyasa geçtiğimiz hafta net bir yön belirlemedi. Makro veri ve haber akışı açısından da oldukça zayıf bir haftaydı. Yeni haftada geri dönüş hareketi görür müyüz? Bir de bu hafta merkezin faiz kararı var. Piyasa beklentileri sabit tutması yönünde. Burada öncelikle senin beklentin nedir? Bir de faiz kararı piyasaları ne yönde etkiler?
Şimdi içeride de dışarıda da, yani küresel piyasalarda ve bizim kendi borsamızda da genelde haber akışlı bir fiyatlamanın yaşandığı dönemden geçiyoruz. Dışarıda zaten malumunuz tarife meseleleriyle çalkalanan bir dünya borsaları görünümü var. Her ne kadar geçtiğimiz hafta bir tepki gelmiş olsa da genel olarak haber kaynaklı, yani haber akışı ya da bir söylem, yeni bir gelişme, yeni bir manşetle beraber fiyatlamaların geldiğini görüyoruz. Biz de aynı şekilde. Şimdi buradaki mevzu bizim yurt dışıyla tam olarak korele olduğumuz söylenemez. O korelasyon uzunca bir zamandır kaybolmuş durumda geçtiğimiz dönemlere nazaran. Tabii bunda borsada artık yabancının olmayışı kaynaklı. Ancak şöyle, bu içinde bulunduğumuz dönemin düşüşünü yurt dışındaki tarife depremiyle açıklamaya çalışanlar var. Ben pek öyle düşünmüyorum açıkçası. Şimdi biz kendi borsamıza baktığımızda 10.900 seviyesinden yaklaşık 8.900'e kadar bir düşüş yaşadık. İmamoğlu tutuklanmasıyla beraber, İmamoğlu davasıyla beraber 2000 puanlık bir düşüş yaşadık. Şimdi baktığımızda en dipten görülen İmamoğlu dibinden yüzde yaklaşık 6 kadar tepmiş durumdayız. %6'lık bir tepki geldi. Tabii bu hareketin içerisinde, ya bu hareketler yaşandıktan sonra, hatta içerisinde işte yaşanırken diyelim, yurt dışı tarafında da bu tarife mevzusu gündeme geldi. Şimdi tarifelerin ilk açıklandığı günde biz artı kapattık, artıya yakın kapattık diye hatırlıyorum ziraatin alımlarıyla beraber. O yüzden bakıldığında aslında biz zaten düşmüş bir borsaydık. O yüzden işte buna tuttu da diyebilirsiniz. Borsamız o gün ziraat ve işte devlet, kamu tarafı tuttu da denilebilir ama sonuç itibariyle tarifelerden çok da negatif etkilenmedik. Şimdi hal böyleyken yurt dışı tarafında pozitif haber akışı gelmeye başladığında biz onlarla düşmediğimiz için onlarla yükselme durumumuz da olmayabilir. Bu açıdan önceden onu bir söylemiş olalım ama yine de haber kaynaklı hareket devam edecektir. Tabii bu gün içinde genelde dalgalanmalar üzerinde etkili oluyor. Yani yurt dışı tarafındaki bir haber gün içindeki fiyatlamalar üzerinde etkili olsa da genel itibariyle biz hala kendi gündemimize odaklıyız diye düşünüyorum ben.
Kendi gündemimizde dediğim gibi o siyasi taraftaki gelişmeler her ne kadar şu an bir soğuma aşamasında olmuş olsa bile oranın tam olarak hallolduğu söylenemez. Yani orada bir yumak elimizde hala duruyor. Şimdi hareketlerin yukarı yönlü ivmelenmesi için o tarafın biraz daha çözümlenmesi şart. O açıdan ben biraz daha yurt içi piyasalar için her ne kadar küresel fiyatlamalar, küresel haber akışı önemli olsa da genel olarak yurt içindeki kendi gündemimizi takip ediyorum. Tabii bununla beraber geçtiğimiz hafta bazı veriler aldık. Her ne kadar sakin bir hafta olmuş olsa bile. Şimdi geçtiğimiz hafta aldığımız verilerden biri de sanayi üretim verileriydi. Şimdi borsayı bir noktada temel verilerden ayırmak mümkün değil. Her ne kadar bazı dönemlerde temel verilerden uzaklaşma ya da temel verilerle tam korele bir şekilde gidiyor olsak bile genele bakıldığımızda borsaların işleyişi aslında mevcut ülkenin işte temel verileri, ekonomik durumu, siyasi durumuyla alakalı. Şimdi geçen hafta bu sanayi üretim verilerinde bir gerileme vardı. Talep daralıyor. Tabii bu sanayi şirketleri zaten borsanın kendisi demek. Borsamızda sanayi şirketlerimiz ve bankalar var. Bu tarafta daralan bir sanayiden bahsediyoruz. Borsadaki sanayi şirketlerini olumsuz etkileyecektir. Bu sanayi şirketlerinin çoğu Avrupa ile iş yapıyor. Avrupa'nın büyüme oranlarının gerilemesi, oradaki taleplerin daralması, kâr marjlarının düşmesi, bunların tamamına baktığımızda temel anlamda borsa üzerinde negatif bir baskı oluşturduğu söylenebilir ki bunu zaten fiyatlıyoruz. Borsanın yukarı gidememesindeki en temel sebeplerin başında bu görüntü mevcut. Nereye kadar?
Peki Samet, Çin'e karşı bu gümrüklerin Türkiye'nin ihracatına bir katkısı olur mu? Hani sanayiden bahsetmişken.
Rekabet avantajımızın olacağı bazı sektörler olacaktır. Zaten Ticaret Bakanlığımız bu konu üzerinde çalışıyor ama orada da şöyle bir şey söz konusu. Mesela geçen hafta birçok ülkeye farklı oranlarda tarifeler söz konusu oldu. Ama çoğunun da geri alındığını, işte Çin hariç olmak üzere. Ya orada tam oturmuş bir senaryo olmadığı için hangi ülkeye ne gelecek, hangisine ne gelmeyecek onu tam şu an bilmediğimiz için bizim hangi alanda ne kadar işte rekabet avantajına sahip olacağımız veya bizi pozitif etkileyecek bir pazara erişeceğimiz mevzuları falan, bunları konuşmak için biraz erken. Çünkü oturmuş bir tablo yok açıkçası. Sürekli değişen gündemle beraber sürekli yenilenen bir tablo var. O yüzden o tarafta yorum yapmak güç diye söyleyebilirim. Şimdi borsamıza baktığımızda demin anlattığım temel senaryo duruyor. Tabii bu hep böyle gitmeyecektir. Bir noktada artık ben hala Avrupa'nın veya Amerika'nın o taleplerinin, bu marketlerinin öyle çok büyük bozulmalar göreceğimizi, çok büyük resesyonlar, büyüme oranlarında çok ciddi gerilemeler göreceğimizi düşünmüyorum. O açıdan yurt içinde, yani bizim borsalarımız için umutlu olmaya devam ediyorum açıkçası. Çok böyle karamsar senaryolar üzerinde durmuyorum.
Teknik olarak baktığımda da bir alanda sıkışmış durumdayız. 9000'in altına pek inmek istemeyen bir piyasa var. Yukarıda da kısada 9600 seviyesi var. Şu an için bu aralıkta sıkışmış duruyor. Ben daha çok pozitif yönlü bakmaya başladım artık Borsa İstanbul'a. Özellikle Nisan ayının sonlarına doğru, yani ikinci haftadan itibaren biraz daha pozitif tarafta kalmaya devam edeceğiz. Genelde zaten Nisan ayı borsalar için, Borsa İstanbul için güzel bir aydır. Pozitif tamamlarız Mart ve Şubat'ın aksine. O sebeple Nisan'ın ikinci yarısında, artık ikinci haftasına girmiş bulunuyoruz. Daha iyi bir piyasa beklentimiz var. Tabii birçok belirsizlik başlığı hala orada duruyor. Bu sebeple tam olarak böyle kesin bir yükseliş olacak demek zor ama pozitif tarafta kalmak için sebeplerimiz var diye düşünüyorum. Özellikle Nisan ayından sonrası için. Mayıs'ta belki bir es verebiliriz ama sonrasında Haziran ve Temmuz aylarının ben çok daha iyi geçeceğini düşünüyorum bizim iç tarafta Borsa İstanbul için. Zaten baktığımızda aracı kurumların hedef seviyeleri 13-14 bin bandı arasıydı bu yıl başında, yıl sonu için. Tabii orada da revizeler bir türlü gelmiyor. Hani yılın ortasına geldik neredeyse ama o seviyelere geleceksek bir noktada artık bir yükseliş hareketinin başlaması gerekiyor. Bilanço sezonu da var önümüzde. Takip edeceğiz. Genel olarak piyasalar için çok olumsuz olmamakla beraber hala temkinli tarafta kalmaya devam da edilebilir. Özellikle hani bir seviye olarak söylenmek gerekecekse mesela dolar bazında endeks için 260 dolar seviyesi benim için önemli. Orta uzun vadede 260 doların altında kaldıkça biraz daha temkinli kalıyorum ben. 260 doların üzerinde Borsa İstanbul'un tekrardan 300 dolar hareketini başlatacağına ben inanıyorum Bahriye.
Peki bir de faiz kararını sormuştum sana.
Faiz kararı Perşembe günü açıklanacak. Piyasanın da bizim de herhangi bir artış ya da azalış yönünde bir beklenti oluşmuş değil açıkçası. Ya 42,5'ta sabit tutulmasını biz de bekliyoruz. Sabit tutulursa piyasa üzerindeki fiyatlamalar sınırlı olacaktır diye bekliyoruz Bahriye.
Ağzına sağlık Samet. Bir de haftalık hisse öneri listemizden bahseder misin?
Şöyle, şimdi bu çalkantılı zamanlarda aslında ya geçtiğimiz haftalar için bazen hisse önerisinde bulunmamayı tercih ediyoruz ama artık bu hafta itibariyle tekrardan hisselerimizi önermeye başladık haftalık bültende. Tabii büyük şirketlerden, sağlam şirketlerden vermeye çalışıyoruz. Listemizde bu hafta Yapı Kredi var, Alarko Holding var, Kozal var, Tahvil var ve son olarak da Mercan var. Yayına girmeden önce baktığımda güzel getiriler sunmuşlardı. Hafta boyunca bu hisseleri takip edeceğiz. Yatırımcılarımız sitemize girip bunları detaylı incelesinler. Stop ve hedef fiyatlarını orada verdik. İşleme girmek isteyen yatırımcılar için buradaki hedef ve stop seviyelerine riayet edilmesi önemli. O açıdan detaylı bir şekilde incelemek isteyen yatırımcılarımız sitemizden bunlara ulaşım sağlayabilirler Bahriye.
Teşekkür ederiz. Bizleri izleyen izleyici ve yatırımcılarımıza da aynı zamanda teşekkür ederim. Şimdiden herkese bol kazançlı güzel bir hafta olmasını diliyorum. Hoşça kalın.